Test Atölyesi YouTube kanalımızın sekizinci Y D S kelime videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bakın hemen gidiyorum. Sorular gelsin. Ondan sonra on tane uzun uzun sorumuz var sohbet edecek. Haydi başlayalım. Birinci soru. Ve geçmeden önce şimdi hatırınızı sorabilirim çünkü videoya başlangıç stresi geçti. Essay yazmak gibi introduction nasıl en büyük stresi alıyorsa öğrencilerden, bu videoların başı da beni böyle gel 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 gerim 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 geliyor aslında. Bakmayın suratımda böyle hep böyle bir şapşal gülümseme var. Umarım her şey yolundadır. Y D S hızla yaklaşıyor ve başka sınavlar tabii ki TOEFL, I E L T S gibi. Bu Y D S kampının kelimelerini de umarım ki not olarak, not alarak çalışıyorsunuz ki aynı kelimeler tekrar sınavda çıktığı zaman sizin de suratınızda o şapşal gülümseme olsun soruları çözerken. Şimdi birinci soru. Once putting an end, bir zamanlar diyor, once değil mi? Son veriyorken birçok sporcunun diyor profesyonel kariyerine. Şimdi bakalım, herhalde bir hastalık, bir sakatlanmaktan, bir şeyden bahsedecek. Diyor ki meniscus operation, şu meşhur menisküs operasyonu bir zamanlar ciddiymiş demek ki. Can be conducted in a few hours. Birkaç saatte yapılabiliyor şimdi diyor. With no risk. Hiçbir risk olmadan, thanks to, heh, aslında geldim ben istediğim yere. Uzun uzun okumuşum boşu boşuna. Thanks to olumlu ortamlarda kullanılır. İroni yapmıyorsanız ki sınavlarda da bu zaten sorulmaz. Thanks to nokta nokta technology. Nasıl teknoloji sayesinde artık bir şeyi halledebiliyoruz ki birkaç saat içinde? Harika teknoloji, yüksek teknoloji, e, gelişmiş teknoloji diyebilirsiniz. Başka da bir şey olmaz zaten teknoloji alanında kullanılacak. Şimdi bakıyorum, imaginative, yaratıcı teknoloji olmaz. Yaratıcı person olabilir. Yaratıcı bir müdür olabilir. Yaratıcı çalışanlar, yaratıcı takım arkadaşlarınız olabilir. Abundant bir kere miktardan bahsederdi. Abundant bol demek. Bol teknoloji sayesinde operasyonlar artık, yani menisküs ameliyatları iyi geçiyor. Yani geçiyorum. Rational mantıklı teknoloji. Mantıksız teknoloji yok ki zaten. Irrational teknoloji diye bir şey var mı? Yok. Yani ben duymadım en azından yani. Kendi dilimde de başka dillerde de bildiğim diğer dillerde de geçmiyor. Cutting edge. Heh, high technology yazar mısınız arkadaşlar? Advanced yazar mısınız lütfen? İleri seviye demek. Cutting edge, high technology demek. Yüksek teknolojideki, ileri seviyedeki teknoloji sayesinde. O zaman birinci sorunun cevabı hep de teknoloji, hep de metotlar, hep de araçlar kelimeleriyle kullanılan cutting edge. İkinci soruda görüşmek üzere.
Geldik ikinci soruya. İkinci soru işte bazen karşımıza çıkan idiomatic expression dediğimiz böyle deyimsel ifadeler. Yani mesela bakıyorsunuz on the bir şey of extinction, yok olmanın bir şeyinde olan diyor. Some species of orangutans. Orangutanların bazı türleri. Devamını okumuyorum ama yok olmanın nesinde olabilir ki? Eşiğinde tabii. Bunun Türkçesini düşündüğünüzde hepinizin aklına doğru kelime geliyordur ama işte oradaki eşik kelimesi sıkıntı yaratabiliyor. Çünkü dediğim gibi idiomatic expression'larda one by one çeviri, böyle word by word çeviri yapılmıyor. O yüzden bunu biliyorsanız maalesef yapıyorsunuz, işte bilmiyorsanız yapamıyorsunuz. Bazen böyle seçici sorularda çıkıyor. A şıkkında üzülerek bakın yüzüm bile düştü hani çünkü yardımcı olamıyorum yani. Gerçekten elimden gelse context göstereceğim, bir şey göstereceğim ama yapamıyorum. O yüzden bunu böyle bilin lütfen. On the verge of economic crisis, ekonomik krizin eşiğinde. On the verge of death, ölümün eşiğinde. On the verge of, burada da extinction demiş. Yok olmanın eşiğinde olan orangutan türleri. Ee, hem videoyu seyreden arkadaşlarımdan hem de orangutan türlerinden özür diliyorum ama burada sınav tekniği gösteremiyorum, context gösteremiyorum. On the verge of nokta nokta deyimini biliyorsanız yapıştırıyorsunuz, bilmiyorsanız da <sighs> deyip e, üçüncü soruya geçiyorsunuz. Görüşmek üzere üçte. Ve üç nokta nokta the necessary management skills. Şimdi fiillere bakın, yani daha doğrusu şıklara bakın, fiil göreceksiniz. Her videoda söylüyorum, yani şeyde de söylemişimdir, yirmi bir günlük kampta da. Kelime boşluk sorularında böyle dolduracağımız zaman neye ihtiyacımız olduğunu bilmek için, bakın kelimelerin anlamlarına bakmak için değil, neye ihtiyacım var benim, hangi kelime türüne ihtiyacım varı görmek için şöyle bir aşağı bakıyorum şıklara. İşte going, coming, working, zırting. Yani tamam, fiile ihtiyacım var. Hepsinde ing vermiş. Herhalde yukarıda bir kısaltma mısaltma var. Bakıyorum işte rational, occasional, tational, cheap. He, baktım ki sıfatlar var burada. Demek ki sıfat arıyorum. O yüzden de nesnesine bakayım vesaire. Nereye bakacağımı söylüyor çünkü kelime türü. Bakın anlamları demiyorum. Kelime türü benim yukarıda kim ile ilişkilendireceğim bir kelime aradığımı söylüyor. Bakıyorum şimdi üçe assuring, lacking, obliging, insisting. Bir de şöyle baktığınızda virgül ve hatta geçen videoların bir tanesinde iki tane, üç tane soru çıkmıştı. Dangling participle dediğimiz. Hani iki cümleyi birleştiriyorduk aslında, şuradaki subject aynıysa taşıyorduk da yapıyorduk ya, diğer videolarda bir seyrederseniz. Şimdi bakıyorum, he denen bir kişi var. İlk cümlenin başına alıyorum ve aşağıdaki fiilleri yapan bu kişi işte. Şimdi bir insan, bir erkek evladı belli. Assuring, şundan emin olan mı? Lacking, şundan yoksun olan mı? Obliging, şunu mecbur bırakan mı? Insisting, ısrar eden mi? Ama şimdi insist olmadığını cuk diye anlıyorum. Çünkü boşluktan sonra the necessary uh, management skills demiş. Gerekli yönetim becerileri. Gerekli yönetim becerilerine ya sahiptir birisi ya da yoksundur ondan. Sahiptir deyince kendimi gösteriyorum. Yani öyle bir şey yok yani. Ya sahiptir ya yoksundur. Şimdi assuring, eh, assure'den sonra değil mi? Noun clause'u bir şey gelir ya da emin olmak, beceriden emin olmaz. Lacking, yoksun olmak, kenara atıyorum. Oblige, kendi iskeleti var zaten. Oblige somebody to do something, birini bir şey yapmaya mecbur bırakmak. Force somebody to do something, birini bir şey yapmaya zorlamak. Bunlar eş anlamlıydı, hatırlayın. Bakıyorum insist zaten on yok. O zaman üçüncü sorunun cevabı çok net bir şekilde lacking'miş. Yoksun olan. Cümleyi de çevirmiş olalım. Sınavda olsam çevirmeme gerek yok da şimdi çalışıyoruz ya. Bir context içinde kelimeyi edinelim diye. Yoksun olan diyor gerekli yönetim becerilerinden to lead, yönlendirmek için, yönetmek için, idare etmek için böylesi büyük bir projeyi diyor. O kişi, he, her kimse, is unlikely to be appointed. Atanması pek olası değil diyor. Atanacak gibi gözükmüyor diyor as the group leader. Grup lideri olarak atanması olası değildir diye çevirdik ve dördüncü soruya devam ediyoruz. Time management diye başlayan bir dördüncü sorumuz var. Zaman yönetimi is known, bilinir, oynadığı diyor. To play a ya da an nokta nokta important role. Şimdi aşağı baktığım zaman şıklara, daha az önceki soruda söyledim. Bakıyorum bir şeylice var. Adverb var. Nasılca önemli bir rol oynar ki? Zaman yönetimi ya da başka bir şey. İnanılmaz derecede önemli, işte harikulade derecede önemli, işte artar derecede önemli, çok bilmem ne önemli ama hep böyle bir e, vurgulu bir önemli olması lazım. Bakıyorum slightly, ha, Ee, hafif derecede önemli. Yani çok sallamıyorsun o zaman. Bir dakika, o zaman A'yı her ne kadar inanmıyorsam da teknik olarak doğru olabilir. Bir bekleteyim. Timely bir kere olmaz. Timely important olmaz. Timely zamanında demek çünkü. Action'larla kullanılır. Timely measures diyebilirsiniz. Timely measures zamanında alınan önlemler. Timely precautions zamanında alınan önlemler. Timely solutions zamanında e, alınmış ya da işte piyasaya sürülmüş ya da uygulamaya konmuş çözümler dersiniz. Incredibly important çok yüksek ihtimalle A ile C arasında kaldığım zaman tabii ki bunu işaretleyeceğim. İnanılmaz derecede önemli. Vaguely. Heh, aslında şimdi okuma gerek kalmadı. Vaguely ne demek? Vague, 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 vague. Ambiguous demek. Yani unclear, yani belli belirsiz. Şimdi arkadaşım eğer belli belirsiz derecede önemliyse A şıkkındaki slightly de niye cevap olmasın ki? O zaman A ile Diyarbakır şıkları birbirini götürdü zaten. Bana yardımcı olmuş oldular. O zaman dördün cevabı çok net şekilde incredibly important role. İnanılmaz derecede önemli bir rol oynar diyor. Akademik ve bilmem ne bilmem ne diye devam ediyor. Şıkkın geri kalanını şey cümlenin geri kalanını okumanıza çevirmenize gerek yok. O zaman beşinci soruya gidiyoruz. Ve in order to dıttırı dıttırı, heh, kesinlikle amaçtan bahsederek başlayan bir beşinci cümlemiz var. Bakalım. Şey etmek için diyor, etkili bir plan diyor, durdurmak için Covid on dokuz pandemisini. Bakın devamlı okumaya gerek yok. Çünkü pandemiyi durdurmak için etkili bir plan ne yaparız ki zaten? Ne yaparız? Oluştururuz, başlatırız, organize ederiz, yürütürüz belki. E yine başlatırız. Yani initiate geldi daha hiç şıklara bakmadan. Initiate geldi aklıma. Implement geldi, carry out geldi. Uu, bir sürü şey var. Bakalım ne vermişiz. Hop, come up with. Bakın bu çıkmıştı zaten çok önceleri de. A şıkkında. Come up with hep çözüm, hep plan, hep bir teklifle ortaya çıkar zaten. Çünkü come up with sunmak demek zaten. Come up with bir şeyle ortaya çıkmak, bir şey sunmak demek zaten. Take after, take after hatırlayın. Ay yesinler ya. Şu tatlılığa bak. Burna bak, burna aynı babası. Take after işte. Çünkü he took after his father. Babasına çekmiş işte. Take after benzemek arkadaşlar. Konumuzla hiç alakası yok. Pick up seçmek. Değil mi? Pick up birini bir yerden almak aslında dört farklı anlamı varmış gibi konuşulur da değil öyle bir şey. Pick up bakın şu iş.
Pick up bu. Hatta bak sesiyle beraber gösteriyorum. Pick up çünkü hastalık kapmak anlamına geliyor hocam. E tamam, birinden virüsü alıyorsun işte. E anlamak anlamına geliyor understand. E tamam işte tahtada yazılanı pick up ediyorsun, anlıyorsun. E birini bir yerden almak var. Çocukları okuldan almak, işte şunları bunları havalimanından al. E tamam işte bunu yapıyorsun. E seçmek var, toplamak var. E tamam işte papatyayı, gülü topluyorsun yani şu iş. Arkadaşlar çoğu kelime bizim Türkçe'ye çevirirken ya yirmi anlamı var, bilmem kaç anlamı var dediğinizin bir mantığı var. Biz farklı kontekstlere çevirirken bunları güzel Türkçe olsun, kendi aramızda konuştuğumuz Türkçe'de olsun diye farklı kelimeler yüklüyoruz çevirilerinde. Mantığı bir zaten. Pick up da onlardan birisi. Put up with katlanmak zaten, hatırlayın gürültülü falan bir yer vardı. Hani ofisi taşıyorduk falan filan sorusu vardı geçen videolarda. Put up with katlanmak. Katlanmak için etkili bir plana olmaz zaten yani. O zaman planı oluşturmak için, yürütmek için dersiniz. Come up with, unutmayın teklif, offer, plan, proposal, solution gibi şeylerle kullanılır arkadaşlar. Come up with, sunmak demek. O zaman ne çabuk bitti ilk beş soru. Haydi altıda görüşmek üzere. Geldik altıncı soruya. Bakalım ne varmış? Several serious medical disorders. Tamam, kötü bir şeyle başlıyoruz. Diyor ki çeşitli ciddi medikal bozukluklar, problemler, hastalıklar, nasıl çevirirseniz çevirin arkadaşlar. Kötü bir şeyden bahsediyoruz, onu bilin yeter. Bunlar diyor bilinir. Stem from, kaynaklandığı bilinir. Vitamin şeyinden ya da şeysizliğinden. Bakın hastalık saydınız burada. Değil mi? Bozukluk saydınız, bir problem saydınız. Vitamin nesinden kaynaklanabilir ki? Vitamin yokluğundan olabilir. Vitamin eksikliğinden olabilir. Başka da bir şey olmaz zaten yani. Hadi vitamin aşırılığı da teknik olarak olabilir de. Hani yeryüzünde bir defa bile cevap olmamış vitamin aşırılığı. Şimdi vitamin yokluğu olacak. Vitamin eksikliği olacak. Bakacağız. Prosperity, zenginlik, vitamin zenginliği. Ne güzel işte, bir kere kötü bir şey değil. Keşke vitamin zenginliği olsa. Exposure, vitamine maruz kalış mı? Nasıl yani? C vitamini görünce elim ayağım mı titriyor? D vitamini görünce düşüyor muyum yani? Öyle bir şey yok. Detection, vitamin tespiti ne demek bir kere? Vitamin detection ne demek? Vitamin detection niye kötü bir şey olsun ki? Eğer böyle bir metot varsa da, böyle bir tedavi varsa da vitamin tespiti işte, tamam. Yani kötü bir şey değil. Bakıyorum deficiency. Bakın binlerce, binlerce üniversite hazırlık öğrencisi Türkiye'de hangi sınava giriyor hazırlık atlamak için?
Evet, hazırlık atlamak için hangi sınava giriliyor? Proficiency. Yeterlik sınavına giriyorsunuz. Bu da onun zıttı işte. Deficiency. Yetersizlik. Vitamin deficiency de yüzyıllardır Y D S'de, eski Ü D S, K P D S'de, işte TOEFL, I E L T S'te, Proficiency'lerde, TOEIC'te, P T E'de falan kullanılan bir ikilidir arkadaşlar. Bir collocation'dır. Vitamin deficiency. Vitamin eksikliği. Devamını okumamıza gerek yok. Çünkü diyor ki bu yüzden de besin uzmanları işte yemeyin diyor, yiyin diyor, kaçının, bir şeyler söylüyorlar işte. Oraları da bizi ilgilendirmiyor. Biz bulca aramamız gereken şeyi aradık, bulmamız gereken şeyi de bulduk. Vitamin deficiency. O zaman altıya da Diyarbakır dedik. Haydi yediye gidiyoruz. Ve yedi. An increasing number of birileri. Heh, ne? Artan sayıda birileri. Kimse artık bunlar. Bakıyorum. Environmentalists. Söylemesi ne kadar güç değil mi? Environmentalists. Yani şunu öğrenciler olarak öğrenene kadar göbeğimiz çatlıyor yani. Çevreciler, tamam. Artan sayıda, sayıları gittikçe artan diyor. Çevreciler seem to be. Bakalım ne yapıyor gözüküyorlar acaba? Shrinking ice caps. Küçülen, daralan, azalan ice cap'leri, buzulları to bir şey, bir şeye, bir şeye bağlıyorlar. beş tane bağlamak biliyoruz. Bunlardan bir tanesi associate. Bunun olmayacağı belli çünkü associate something with something olur. Burada to almış. Gördünüz mü? Bakın lütfen soruya iyi bakın. Nokta nokta shrinking, küçülen buzulları to bir şey, bir şeye yoruyorlar, bir şeye bağlıyorlar. Link something to something, attribute something to something, uh, relate something to something, correlate something to da with de kullanılır something. Bakalım şimdi burada ne var? A şıkkını koymuşuz işte buraya. Attributing, yani diyor ki bu çevreciler daralan, küçülen, azalan buzulları şuna yoruyorlar, şuna bağlıyorlar. Attribute something to something, bir şeyi bir şeye bağlamak. Bir şeyin nedenini bir şeye yormak. Lütfen not alın arkadaşlar. Ve lütfen sınava girerken beş tane şunu şuna bağlamak, şunu şununla ilişkilendirmek laflarını bilin lütfen. Diğerlerine de bakalım. Hani yanlış ama kelime çalışmış olmak için. Accustomed bir kere dibine to alır zaten. Accustomed to. Bir şeye alışık olmak. Diyorum ki I am not accustomed to waking up early. Yani o yüzden beni sabahleyin çağırma işe ya da antrenmana. Sabah erken kalkmaya alışık değilim, alışkın değilim. Ee, bakıyorum e, involve var. Involve tamam güzel. Involving gerektirmek, içermek anlamına geliyor da konumuzla hiç alakası yok zaten. Lead Birini bir şey yapmaya itmek. Haydi haydi diyelim ki şöyle bir tuzak hazırladım size. Devamında to var ya ama bir dakika. Lead somebody to do something alırdı zaten. Bakın sorudaki to preposition. Bir şeyi bir şeye bağlamak. O buradaki to yönelim gösteren to ama lead somebody to do'daki to o mastarın to'su. Birini bir şey yapmaya itmek, yönlendirmek. O yüzden burada teknik olarak yanlışlık var zaten. Her ne kadar oradaki to yanıltıcı gözükse de. O zaman dedik ki yediye attribute something to something. Bir şeyi bir şeye yormak dedik ve dokuzda buluşmak üzere. sekizde buluşmak üzere. Evet. sekizde buluşmak üzere. dokuzda değil, sekizde. Ve geldik sekiz. Ben az önce dokuz demiştim. Bilmiyorum Eray orayı kesecek mi yoksa koydum mu duydunuz mu bilmiyorum ama sekiz. Peki. Şimdi yine participle. Having been fiil nınırı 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 most patients. O zaman siz çoğu hastanın yaptığı ya da çoğu hastaya yapılan bir şey arıyorsunuz. O zaman bizim işimiz cümlenin başında bitiyor. Sorunun başında bitecek. Diyor ki having been bir şey with the right medication. Doğru tedavi ile ile ne yapılan acaba e, hastalar olabilir? Bakalım. Doğru tedavi adapted with. Adapted ama adapted hani to oluyordu? Bir şeye adapte olmak. Değil mi? Bu gitti. Associated with. Aa harika, yapıştırdım. Çok güzel. Tam istediğim şey. Tam istediğim. E ama with var yanında. E with var. Associated da with ile kullanılıyor değil mi? Evet. Yapıştıralım o zaman da yanlış olsun bir güzel. Bakın arkadaşlar. E, yani teknik olarak o with ile kullanılıyor diye ilk gördüğüm with'e atlayacak değilim. Ne olur dikkat edin. Bakın hadi çevirelim o zaman. Bakın, bakın bir Türkçesine. İlişkilendirilen çoğu hasta. Doğru tedaviyle ilişkilendirilen hasta olmaz. Yani bir şeyi bir, bir, şey, bir olayı bir şeyle ilişkilendirirsiniz. Suç oranını işsizlikle ilişkilendirebilirsiniz. Hava kirliliğini ölümlerle ya da işte hani ölümleri hava kirliliği ile ilişkilendirirsiniz. İnsanları ilişkilendirmezsiniz doğru tedaviyle, yanlış tedaviyle. O zaman bu değil. Bakın teknik olarak associated evet with alır. Be associated with daha yedinci soruda söyledim zaten. Ama lütfen anlamlarına da bakın. Buralar hani boşu boşuna bizden e, puan götürmesin. Provided var işte. Bak çünkü siz insanlara, hastalara provide edersiniz doğru tedaviyi. Ne yaparsınız? Sunarsınız. Bu da diyor ki having been provided with the right medication. Doğru tedavinin kendilerine sunulduğu çoğu hasta vır vır ediyor, edemiyor. Ne yapıyorsa devamı da beni ilgilendirmiyor. Ama lütfen Bursa golünü yemeyelim bu soruda.
Gitti. Committed. E, committed zaten to almaz mı dibine? Yani kendini bir şeye adamak işte. I committed myself to my students, işte öğrencilerime adadım vesaire. İşte Adile Naşit rahmetli. She committed herself to children. Çocuklara falan hani adadı diyorduk. Ben bebekliğimde hatırlıyorum. Böyle uykudan önce diye program vardı. Önünde duruyordum. Yavuz diyecek mi bu akşam acaba diye. Çünkü her akşam isim sayıyordu. Süleyman, Osman, Leyla, Arzu, hadi canlarım ya. Böyle depresyon içinde dönüyordum. Adımı saymadı falan filan. Niye benim adım Ahmet değil, niye benim adım Osman değil diye çok kızardım bizimkilere. Onların haberi yok. İçimden kızardım. kırk beş yaşında haykırdım bunu da. <laughs> O zaman sekizinci soruya arkadaşlar provided dedik ve dedik ki B gibi şıklara dikkat ediyoruz. Haydi şimdi dokuza. <laughs> Dokuzuncu soruyu kabul ediyorum. Çok bilindik bir kelime değil. E ama ne yapalım, Y D S'de de yani seçici soru olmayacak mı? Her beceride paragraf tamamlama, cümle tamamlama, paragrafta anlamı bozan, işte reading'iydi, çevirisiydi vesaire. Her bölümde bir tane dişli bir soru bekliyoruz. Bu da öyle varsayın arkadaşlar. Bu da o dişli sorulardan bir tanesi. Yalnız aslında as'den yakalayabilirsiniz. Bir şey as one of the top composers in the world, dünyadaki top bestecilerden, en ünlü bestecilerden biri olarak şey yapılan Unsuk Chin. Unsuk Chin'i duyanınız var mı? Güney Koreli. iki bin on dokuzda Bach ödülünü aldığı bir bestecidir kendisi. Ee, bakalım Unsuk Chin diyor, şöyle ödül aldı, böyle yaptı falan filan. Şimdi olarak ne olur ki ilk aklımıza gelen regarded geldi vallahi benim aklıma. Keşke regard olsa aşağıda da yapıştırsam. Considered geldi. Olarak görülen, olarak ele alınan. E ama yok işte. Retain bir kere elde tutmak. Elde tutmuyoruz ki kadını. Yani göndermiyoruz falan olmaz. Called olmaz. Called bir kere as almaz zaten ve tırnak içinde anılan demem lazım. Intended. Intended ne? Olarak amaçlanan, kadını amaçlamıyoruz bir şey için ve intent dibine infinitive alan bir fiil değil miydi? I intend to open a new laboratory in my school so that bilmem ne. Adamın okulu var mesela, diyor ki I intend to open a new laboratory. Yeni bir laboratuvar açmayı e, amaçlıyorum. Bu niyetteyim demek. O zaman revered. Biliyorum çoğunuz bilmiyor bu kelimeyi ya da ilk defa karşılaştınız. Bilin o zaman. Regard yazar mısınız? Olarak görmek demek. Revere ele almak demek.
Bildiğiniz regard, bildiğiniz consider aslında eş anlamlısı ama demek ki burada Y D S'de çıkmış, kullanılmış ki bakın ben bir soruyu almışım burada ve cevap olarak almışım hem de. Hani aksesuar böyle kenarda duran yanlış şık olarak değil. Lütfen bilin. Revered as bilmem ne olarak bilinen ya da ele alınan Unsuk Chin dedik vesaire vesaire. dokuzuncu soruya Diyarbakır demiş olduk ve ne çok bitti bu videoya. onuncu soru geldi şimdi. on. Şaka maka yani ciddi ciddi on yani. İşte bak görüyorsunuz yanında on. The new power plant. Yeni diyor tesis, işte güç tesisi, enerji tesisi ne derseniz deyin. Ama yeter ki bitki demeyin ama buna. Çünkü haklısınız, plant'in bitki anlamı da var ve muhtemelen Y D S gibi sınavlara hazırlanana kadar gördüğünüz anlam bitki anlamında çıkan bir kelimedir plant. Ama nuclear power plant, power plant gibi yerlerde kullanılıyor. Tesis demek, işte reaktör demek vesaire gibi. Bakalım bu da diyor ki yeni enerji tesisi diyor iz bekleniyor. Şey yapacağı en az yüzde yirmisini diyor ulusal enerji ihtiyacının. Şimdi bir tesis açıyorsunuz. Enerji ihtiyacının yüzde bilmem kaçını ülkenin ne yapmasını bekliyorsunuz ki? Bakın ihtiyacı ne yapmasını bekliyorsunuz? Collocation çalışalım lütfen. Bakın orada need diyor. Energy need. Enerji ihtiyacını e, karşılamasını bekliyorum. Meet var yani. En kolokatif olarak kullanılan bu. Bakıyorum. Vallahi var. Ah. Süper. Yani bazen kendi yazdı, Eray gülüyor oradan. Diyor, ama kendi yazdığı soruyla seviniyor adam. İşte belli bir zaman sonra hafif oynamalar başlıyor arkadaşlar. Buradaki ta <laughs> ta tahtaların arası yavaş yavaş açılıyor. Bakıma sokmak lazım. <laughs> kırk beşinci yıl bitiyor ve o yüzden yani bakıma ciddi şekilde ihtiyacım var. Evet, meet need hatırlayın. yirmi bir günde de konuşmuştuk. Meet demand, talebi karşılamak. Meet requirement, gereksinimleri karşılamak. Burada da need çıktı, ihtiyacı karşılamak. Bakalım diğerlerine, hani çalışmış olmak için. Relieve çünkü burada yanlış ama çok önemli bir kelime, hatırlayın geçenlerde çıktı. Dindirmek, baş ağrısını dindirmek, enflasyonun şiddeti, suç oranının dinmesi, yağmurun dinmesi, lessen'ın eş anlamlısıydı hatta. Özellikle ama ağrılarla kullanılır. İşte diyorsun çok başım ağrıyor bilmem ne. Al diyorsun bunu ye. Bu ne? Cevizli sucuk. Aa diyorsun bu cevizli sucuk ne yapar? Der ki it will relieve your pain. Acını dindirecektir diyor mesela. Perceive, algılamak çok kaliteli bir kelimedir. Burada yanlış ama bunun da günü gelecek. Algılamak da hatta geçenlerde geldi ve require tabii ki. Gerektirmek. Yalnız şaka maka Şampiyonlar Ligi gibi şıklar olmuş burada. Her ne kadar yanlış yerde olsa da ama yalnız doğru olan kelimenin yıldızı biraz düşük. Yani meet yani. Nice to meet you. İngilizce öğrendiğimizin ikinci günü yani. Bildiğin yani çok affedersin.
Kırık meet, require'ın, perceive'in ve relieve'in yanında cevap oldu yani. Demiştim geçen videolarda every dog has its day, değil mi? Her köpeğin bir günü vardır gibi. Ve taktik kalemim her zaman olduğu gibi cebime tehlike geçti. <laughs> Bizlere info at test atölyesinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve dokuzuncu videoya gidiyoruz. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve bu kamp bitiyor. Sonra harika başka bir kamp geliyor. Ne olduğunu muhtemelen önümüzdeki videolarda ben ağzımdan kaçıracağım. Eğer videolarımızı yararlı buluyorsanız lütfen paylaşın. E, beğenilerinizi eksik etmeyin. Ve lütfen ve lütfen TOEFL, I E L T S tekrar hatırlatıyorum. Proficiency gibi sınavlara giden arkadaşlarınıza da paylaşın. Haberleri olsun. Çünkü bakmayın Y D S kampı diyoruz ama bu kelimelerin Y D S'si, işte P T E'si, TOEIC'i, TOEFL'ı, I E L T S'i olmaz. Mesela onuncu sorudaki meet, need her yerde karşınıza çıkacak. Eğer speaking sınavına gidiyorsanız, ki gideceksiniz eğer TOEFL, I E L T S'e giriyorsanız ya da şirketlerin mülakatlarına gidiyorsanız, ihtiyaç karşılamak, şirketin ihtiyacını karşılamak, insanların ihtiyacını, bireylerin ihtiyacını, şehirlerin ihtiyacını, binaların ihtiyacını gibi laflar söylemek isteyeceksiniz mülakatlarda. O yüzden collocation çalışmalarında müthiş faydalıdır. Bu kadar da reklam yaptım ya artık, yani kendi yazdığım sorulara ne diyeyim yani. Görüşmek üzere, iyi bakın kendinize. <laughs>